Bir aksilik olmasın, prensesi getirecek kafile hala gelmedi.
Heyecanınızı anlıyorum majesteleri. Merak buyurmayın. Prenses Komnenos birazdan burada olacak.
İşte geldiler.
Ona anne demek zorunda mıyız?
Tabii ki hayır. Gel.
Hoş geldiniz. Krallığımıza şeref verdiniz. Kraliçe Maria.
Kral Hazretleri. Tacir Rakif.
Sizi burada görmek ne büyük şeref.
O şeref bana ait Tacir Rakif.
Umarım yolculuğunuz iyi geçmiştir.
Her şey yolundaydı. Yafa limanındaki fakir kalabalıkla temas etmek zorunda kalmam dışında. <laughs>
Gelişiniz halk nezdinde büyük heyecan uyandırdı.
Halkın heyecanını severim. Ancak nefeslerindeki koku benden uzak olmalı.
Kızım Sibilla ve oğlum Baldwin.
Hoş geldiniz. Talihsiz Sibilla. Yüzüne yerleşen bu kederli ifade zamansız dul kalışından geliyor olmalı. Lord Guillaume için çok üzgünüm. Tanrı onu cennetiyle ödüllendirsin. Sağ olun. Prens Baldwin. Kudüs tahtının varisi. <laughs> Düğün için ne kadar heyecanlı olduğunuz gözlerinizden okunuyor.
Güzelliğinizin Kudüs'e denk olduğu söylentisi boşuna değilmiş. Müstakbel Kudüs Kraliçesi.
Kraliçem, buyurun.
Balian senin
Kral Amalrik'in onur konuğu olarak davet edildim düğüne.
aranızın düzelmesine sevindim.